Yani eski yerle kıyasla böyle daha bir geniş, ferah ve daha böyle modern diyebileceğimiz bir yer. Özellikle eski yer daha böyle ufak olduğu için çalışmamız falan kısıtlanıyordu. Ee, ders açısından da böyle internet falan olmadığı için böyle sıkıntılar yaşayabiliyorduk ama burada bütün sıkıntılarımız falan halloluyor. Ve özellikle merkez nezdinde böyle uzun süredir beklediğimiz bir yerde. İki hafta oldu açıldı, yani mutluyuz. Yani gençlerin böyle gelecek kaygısı yaşadığı bir dönemde gençleri ufak da olsa düşünen, bilen birilerinin olduğu bizi mutlu ediyor. O yüzden teşekkür ediyoruz böyle bir yer tahsis edildiği için. Çok verimli oluyor. Yani diğer yerle kıyasla düşününce bayağı bir gözle görülür bir gelişme sağlıyor bize karşı. E, mutluyuz.
E, Van Yeni Halk Kütüphanesi e, yeni binasında yedi Şubat iki bin yirmi iki tarihinde hizmet vermeye başladı. E, yedi Şubat'tan bu yana kütüphanemizi yaklaşık yirmi bin kullanıcımız e, ziyaret etti. E, iki bine yakın e, ödünç kitap verdik. E, yüz sekiz kişilik e, okuma salonumuz, bebek kütüphanemiz, kent kitaplığımız, e, maker atölyemiz, grup çalışma atölyemiz gibi, konferans salonumuz gibi e, farklı alanlardan e, oluşmakta Van Halk Kütüphanesi. E, gençlerden, okuyucularımızdan, Van halkından e, yoğun taleplerimiz var. E, diğer e, kütüphanemiz, e, Kültür Sarayı'nın içerisindeki olan kütüphanemiz de şu anda şube kütüphanesi olarak planlandı. Orada da e, şu an etüt merkezi olarak hizmet veriyoruz. Yakın zamanda da orası şube kütüphanesi olarak e, hizmet vermeye e, başlayacak. Yani içerisinde kitaplarımız, okuyucu hizmetleri verdiğimiz e, alanlar olacak. E, buradaki e, kütüphanemiz de yaklaşık on gündür e, Van, dediğim gibi Van halkının e, yoğun ilgisiyle burada e, karşı karşıyayız. Herkese çok teşekkür ediyorum.